Efendim, sektörü ve sektördeki gelişmeleri siz değerli izleyenlerimizle buluşturduğumuz Şehrin Nabzı programında bu hafta sizlere İstanbul Tuzla'da hizmet veren CombHEX şirketinden sesleniyoruz. Şirket sahibimiz Hakan Bey'den dinleyeceğiz vermiş oldukları tüm hizmetleri ama öncelikle hep birlikte kendilerini tanıyalım isteriz.
Merhaba, ee, Hakan Peker, e, on altı on iki bin dokuz yüz seksen üç doğumluyum. E, metalürji ve malzeme mühendisiyim. E, on iki yıl kurumsal firmalarda çalıştıktan sonra iki bin on sekiz yılının başında, e, CombHEX şirketini kurdum. E, ısıtma sektörüne faaliyet veriyoruz. Bununla birlikte gıda sektörü, metalürji sektörü, e, boya kurutma sanayi ve diğer ısının gerektiği tüm sektörlerde yer alıyoruz.
Peki biraz hizmetlerimizi detaylandıracak olursak, e, sizler burada hangi sektörlere hitap ediyorsunuz ve tam olarak burada neler yapıyorsunuz? Hizmet süreciniz nasıl ilerliyor?
CombHEX ısıtma sektörüne, e, hitap ediyor. Ağırlıklı çalıştığım sektörler arasında gıda sektörü var. E, biz düşük emisyonlu, düşük karbonmonoksit ve karbondioksit emisyonlu, yüksek verimli yanma sistemleri üretiyoruz. Özellikle eski yanma sistemlerine bakarak yüzde yirmi beş ila yüzde otuz beş arasında doğalgaz tasarrufu yapan sistemler üretiyoruz. Bu da ülke ekonomisine katkı sağlıyor.
Sizler aynı zamanda e, müşterilerinizin ihtiyacına yönelik de tasarımlar gerçekleştiriyorsunuz sanırım.
Evet, e, müşterilerimizden gelen makine tasarımlarına göre biz makinalarına özel tasarım brülörleri imal ediyoruz. Daha sonra onları gidip yerinde kuruyoruz ve devreye alıyoruz.
Sizler sadece e, Türkiye'de hizmet vermiyorsunuz. Talep geldiği takdirde yurt içi olsun, yurt dışı olsun birçok bölgeye hizmet veriyorsunuz aynı zamanda. Bu hizmet bölgelerinizi de dinleyelim sizlerden.
Tabii ki başta İngiltere olmak üzere, e, Fransa'da bir servisimiz var. Dubai'de bir servisimiz var. E, Lübnan'da bir servisimiz ve müşterimiz var. E, ayrıca Amerika, Kanada, Fransa, Almanya gibi yerlerde birçok müşterimiz var.
Hakan Bey, biraz da sizi farklı kılan özelliklerinize değinmek istiyorum. Ee, acaba müşterileriniz bugüne kadar sizi neden tercih etmiş olabilir ve bundan sonra neden tercih etmeliler sizce?
Evet, müşterilerimiz, e, gıda sektöründe bizim kalitemizi çok beğeniyor. Ayrıca, e, global olarak doğalgaz krizinin yaşanması da bizim işlerimizi önemli ölçüde arttırdı. Çünkü yaptığımız ürünler eski yanma sistemlerine göre yüzde yirmi beş ila yüzde otuz beş arası, e, ısı-, doğalgaz tasarrufu sağlıyor. Ayrıca ısı gücü de infrared modda çalışmaya göre, e, diğer ürünlerden çok daha yüksek.
Bu sebeplerden dolayı da müşterileriniz sizi tercih ediyor tabii ki. Peki hedefler, planlar, projeler devam ediyordur. Acaba sizleri bundan sonraki süreçlerde nerelerde ve ne yaparken göreceğiz?
Tabii ki, e, Şu an için e, gelecekle ilgili çalışmalarımız arasında hidrojenle yakıtla yanmalı e, brülör, brülör tasarımı var. E, bunun üzerine e, küçük çalışmalar başlattık. Gelecekte doğalgaz krizinin artmasıyla birlikte, enerji kaynaklarının tükenmesiyle birlikte hidrojene doğru bir yönelim olacağını düşünüyoruz. E, hidrojenle yanma e, ile ilgili bazı çalışmalar başlattık.
Peki son sözlerinizi almak isterim. Neler söylersiniz izleyenlerimize ve bugüne kadar sizi tercih eden müşterilerinize?
Bizi tercih eden müşterilerimize gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Zaten sürekli çalışıyoruz bizi tercih ettikleri için. Yeni projelerde de yine bizi tercih ediyorlar. Biz geleceğe yatırım yapmaya devam ediyoruz. Ar ge yatırım yapmaya devam ediyoruz. Umarım hayırlı olacak her şey.
İnşallah diyelim. Teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı. Başarılarınız daim olsun Hakan Bey.
Sağ olun, biz teşekkür ederiz.
Evet değerli izleyenlerimiz, bugün sizlere İstanbul Tuzla'da hizmet veren CombHEX şirketinden seslendik. Hakan Bey vermiş olduğu bilgilerden dolayı bir kez daha teşekkür ediyorum. Şehrin nabzı kaldığı yerden devam ediyor.